Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi yedi Mayıs Pazartesi, hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Cuma günü piyasa kapandıktan sonra tedbir getirilen hisselerin haberi paylaşıldı. Bu tedbir getirilen beş hisseyi sizlerle paylaşacağım. Volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Altınay Savunma, Arzum, Frigo, Orçay ve Servet G O payları yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihli işlemlerden seans başından, yani bu sabahtan itibaren yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört tarihli işlemlere seans sonuna kadar kredili işlemlere konu edilemeyecek arkadaşlar. Altınay Savunma yeni halka arz olan şirketlerden biri. Cuma günü tavan olmuş, altmış iki T L üç kuruşta kapatmış. yüzde dokuz nokta dokuz yükselişte kapatmış arkadaşlar. Diğer şirket Arzum, sırayla bakalım nasıl kapanış yapmışlar. Arzum elektrikli ev aletleri, o da tavan olmuş. yüzde dokuz nokta dokuz yükselişte kapatmış. altmış altı nokta dokuz T L kapatmış. Tarihinin en yüksek seviyelerinden fiyatlanıyor Arzum. Diğer şirket Frigo. Frigo Pak Gıda. Frigo Pak Gıda'da yüzde beş nokta dokuz düşmüş. sekiz T L elli beş kuruştan fiyatlanıyor. Frigo'da zirve on nokta dokuz T L. Yani şurada bir Fibonacci'ye göre dirence dokunmuş dokuz kırk yedi. Aşağıda Fibonacci'ye göre destek sekiz elli üç. Tam da o sınırda kapatmış. Diğer şirket Orçay. Orçay'da Cuma günü yüzde on yükselmiş ve tavan olmuş. on beş T L altmış iki kuruştan kapatmış. Grafiği küçülttüğümde Orçay'da zirve yirmi T L. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi ikide bu fiyatlar görmüş ama hissenin hareketleri bayağı sert. Yani çok ciddi bir yükseliş, çok ciddi bir düşüş. Yani geçmişte böyle hareketler yapmış. Zaten grafiği siz görüyorsunuz. Diğer şirkette Servet G Y O. Servet G Y O'da bakalım. üç yüz bir T L elli kuruşta kapatmış. yüzde iki nokta bir düşmüş Cuma günü. Servet G Y O'da grafiğini küçülttüğümüzde onda da zirve şuralar arkadaşlar. on dokuz Aralık iki bin yirmi üç dört yüz yirmi üç T L'yi görmüş hisse. Evet, en son tedbir getirilen beş hisseyi sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.